Merhaba sevgili dostlar. Sisli güzel bir Rize sabahından herkese merhaba. Bugün bir genel durum videosu çekme niyetim var. Hatta çekeceğim. Bunu da videonun başına koyacağız. Biraz şöyle e, Doğu Karadeniz havası alın istedim. Ben böyle bazen sabahları e, mahallede yürüyüşe çıkarım. Güzel bir yerimiz var. Hem Rize merkezi yakın hem köylük bir alan. Böyle karşı ormana doğru küçük bir yürüyüşe çıkarım. Güzel oluyor böyle temiz hava. Hele ki bu son zamanlarda e, koronavirüsüyle alakalı ülkemizin de ve dünyanın da sıkıntı yaşadığını biliyorum. Kalabalık yerlerde yaşamak problem gerçekten. Hastalığı taşıma, yakalanma riski daha yüksek. Burada pek insan yok. Kış ayı olduğu için. Yani kış derken Mart ayına girdik ama e, daha insanlar gelmedi, çarşıda oturanlar. Biz burada rahat bir şekilde, yani koskoca mahallede üç haneyiz. Zaten birbirimizi de pek görmüyoruz. Ee, böyle sabahları yürüyüş yapıyorum. Sabah şu anda e, erken saatler arkadaşlar. Yani hava yeni aydınlandı. Erken saatler. Böyle ufaktan mahallede bizim ormana doğru bir yürüyüş yapıyorum. Biraz da e, YouTube kanalımızla alakalı e, duygu ve düşüncelerimi de size söylemek istiyorum. E, YouTube'a devam etme niyetimiz var arkadaşlar. Geçen videoda, hatta canlı yayında pardon, e, YouTube biraz kötü gidiyor. E, gerekli etkileşimi alamıyoruz tarzı birkaç cümle kurdum. Evet, etkileşimi alamıyorduk ama ya dedik ki yani bunu maddi anlamdan ziyade biraz da böyle hobi olarak yapalım. Yeni insanlar tanıyalım. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel, çok iyi insanlarla tanıştım bu sayede. Hem Instagram'dan, Instagram eğer izliyorsanız videoyu ve Instagram Biyologun Kuş Evi sayfasını abone, e, takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Kendi hesabımdır. Orada paylaştığım kuşların hepsi de kendi kuşlarımdır arkadaşlar. Evet, güzel bir aile olduk. Güzel bir kitle yakaladık. Allah'a şükür. Şöyle ufaktan da göstereyim size. Bakın şu normalde arka sis olan yerler, o kısım deniz. Ama biz biraz yukarıda olduğumuz için oralara sis çöktü. Aşağıdan buraya bakınca da burası sisli gözüküyor bu arada. Onu da size söyleyeyim. Ee, güzel bir yerimiz var Allah'a şükür. İşte şu biraz bizim insanımız doğaya çöp atmasa aşağıda çok güzel bir dere var sevgili dostlar. Ee, gerçekten zamanında babamların dediği, eski insanların anlattığı alabalık oluyormuş o derede. Bugün yok.
E, balık yok. Yani alabalık değil, sazana böyle küçük balıklar da razıyız ama yok. Atmışlar ama genel itibariyle yaşadığım yer güzel bir yer. E, bilmeyenler için söyleyeyim, Rize merkeze bağlı Dağsu Mahallesi'nde yaşıyorum ben. E, Dağbaşı diye de bilinir. Oraya bağlı bir mahalle. Oraya bağlıyız yani. Evet, isterseniz şöyle güzel bir gezintiden sonra kuşlarımızın zaten sabah mamalarını falan verdik. Sularını tazeledik. Küçük temizliklerini yaptık. Ee, isterseniz bir genel durum videosu çekelim. Yavrular ne durumda? Yeni değişiklikler var mı? Var ki yeni değişiklikler var. Güzel şeyler var, kötü şeyler var. Ee, biraz size onlardan bahsedeyim. İsterseniz yuvaya geçelim. Bu bizim odun kesme aparatımız. Aa bak. Güvercin yemleri yiyor. Oğlum gübre olacak onlara, yeme fazla. Arkadaşlar bu arada dün biraz odun kestim de. Bu bizim odun kesme aparatımız. Eski usul. Belki de elli altmış yıllık kestane ağacından. O yüzden bir şey olmamış. E, şuraya odunu koyuyorsunuz. Rahat bir şekilde şuradan kıtır kıtır kesebiliyorsunuz. Neyse geçelim üretimhanemize. Bunların hepsi de arkadaşlar gübre olacak. Açtım bunları, poşetleri boşalttım. Bunların içten yanmasını bekliyorum. Yandıktan sonra çok güzel bir gübre olacak. Muhabbet kuşu dışkısı ve yem artıkları var içerisinde. Evet, bismillah, üretimhanemize girelim. Evet. Selamun aleyküm gençler. Nasılsınız? Evet, geldik. Evet. Ve <laughs> bir on kafes daha burada var. Biliyorsunuz Instagram'ı takip edenler bilir. Şu çöp kutusunu da şu köşeye koyalım yerine. Hoppa. Çöpümüzü de koyduk. Tamam, bu da doldu bayağı. Bunu da boşaltalım bugün. Evet, üretimhanemizde güzel şeyler var. Kötü şeyler var. Ee, anlatalım teker teker gelelim. Evet, bizim aslanlarımız burada. Bunlar yavruları bayağı büyüdü. Hatta bir tanesi ayırtıldı bile. Allah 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 Allah. Atlama atlama atlama. Evet, geliyor. Geliyor geliyor. Bir tane daha var burada. En son gördüğünüzde bayağı küçüktü bunlar. Şu anda bu haldeler. Hatta bakayım bu ne durumda? Bunları daha var. Buna, bu da aslında yeme düşenler var burada. iki üç tanesini alabilirim ama almayacağım, dursun. Evet. Isırma bak. Bu dişi. Kesin dişi.
Bu ayırtıldı bu arada arkadaşlar. Bunu alacak alan arkadaş. Bu rengi beğendi. Güzel de bir renk. Mor bir renk. Ee, güzel bir kuş beğendi. Kuşlar anlıyor demek ki. Kaç tane var burada? Bir, en küçük yavrumuz bayağı küçük. Daha var buna zaten. Buna en az on günü daha var bunun. Ama e, şu ve şu, evet kaçma kaçma gel. Şu ikisi şu ikisi büyük ihtimalle yeme düştü. Gayet ikisi de spankli. Biri sarı yüzlü turkuaz. Biri e, mavi beyaz yüzlü spanklı. Ama bir iki gün daha dursun. Evet, bir iki gün daha dursun. La bırak elimi. Arkadaşlar almak isteyenler kaçırmasın ona göre. Ona göre Instagram hesabı Biyologun Kuş Evi. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Evet, yerlerine koyalım. Öyle de yuvayı yarım kapak. Şöyle kapattık mı tamamdır. Evet, gelelim buraya. Oğlum sen neredesin? Heh, bu burada. Bunun dişisini aldım yanından. Yuvadaydı sürekli biliyorsunuz. Ama dişi tüye girdi dostlar. Tüye girdiği için e, hem yumurta yaptırtmak hem tüyden çıkmasını sağlamak sıkıntı. Kuşun direnci düşer, Allah göstermesin, hastalanabilir. E, dişiyi aldım salmaya, bir hafta on gün oldu alalı. Bir hafta sonra dişiyi tekrar yanına atarım. Tüyden çıkmaya başladı çünkü dişi. Evet. Geldik buraya. Bizim hırçın dişimize. Erkeğimiz yuvanın ağzında bekliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Tabii mama verdim ya, besliyor yavruları ama bir süre bize şey yapmanız lazım. Bunun daha yavruları küçük. Şöyle göstereyim. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu da altı. Evet. Şöyle yavrularımızı. Zaten fazla büyümedi. İki tanesinin rengi belli. Diğerlerinin rengi belli değil. Altı tane yavru var. Kapatalım. Fazla rahatsız etmeyelim. Evet. Geldik buraya. Bunlar biliyorsunuz altı tane mi yedi tane mi ne yavru büyütmüştü. Ee, dişi tekrar yumurtladı. altı tane mi ne yumurtladı. Ve aa ilk yavru çıkmış. yedi tane yumurtlamış. İlk yavru çıkmış. Allah Allah maşallah arkadaşlar, maşallah derseniz sevinirim. Dün yoktu mesela. Dün bu saatlerde yoktu. Yani bir gün olmadı büyük ihtimal çıkalı. Dün akşam da çıkmış olabilir. Yerine koyalım, fazla rahatsız etmeyelim. Evet, şurada e, hazırladığımız bir takımımız var biliyorsunuz. Bakın şu beyaz takımımız. Dişi yuvaya girip çıkmaya başladı. Dışkısını da büyütmeye başladı. Bekleyip görelim. Evet, geldik buraya. Evet, mama düşmanımız. Bakın görüyorsunuz. Mama kablarını hiç affetmiyor. Koyar koymaz deviriyor. Öyle pis bir huyu var bunun.
Evet, dişimiz on Mart'ın on birinde ilk yumurtayı yapmış. Bakalım kaç tane yumurta yapmış. dört, dört, yedi tane yumurta yapmış. Bir tanesini dün yaptı herhalde. Kesin olarak beş tane dolu var. Ama iki tanesini yeni yaptığı için daha olmamış. Büyük ihtimalle onlar da olur. Bu dişimiz güzel bir bakıcı maşallah diyelim. Evet, geldik buraya. Evet, bizi bir güldüren bir ağlatan, kah sevindiren, kah ağlatan takımımız. İlk ağızda biliyorsunuz çok güzel yavru aldık bunlardan. İkinci ağızda hayal kırıklığına uğrattılar. Ee, ama şimdi fena gitmiyorlar diyelim. Güzel de renk yavru veriyorlar. Evet. Şimdi bir tane şöyle siyah Spangle serisine benzer. Ee, kanatlarının üstlerinde siyah siyah noktalar olan bir, hatta dişi misin erkek misin? Bir, lan bir bırak parmağımı. Ha? Gel buraya. Bir gel. Ha? Bu dişi. Evet. Bir tane mavi, büyük ihtimalle babaya benzeyecek bir spangle geliyor. Ondan sonra en küçük yavrumuz, bu da büyük ihtimalle spangle olacak ve şöyle güzel bir kırmızı göz kremiyo geliyor arkadaşlar. Siyah göz, pardon, bu da bu da kırmızı göz kremiyo ve bu, dur oğlum, bu da siyah göz kremiyo. Güzel, üç tane kremiyo aldık. Kremiyo ender bulunan renklerdendir arkadaşlar. Öyle e, piyasada, pet shoplarda bulabileceğiniz bir renk değil. E, olmadığı için biraz daha pahalıdır. Ha, onu da söyleyeyim, ben kremiyoları arkadaşlar yüz liraya satıyorum. Bilginiz olsun. Kremiyolar yüz lira. Sonra bu kuşun fiyatı niye bu kadar pahalı demeyin. Ee, buraya geldik. Evet. Buraya geldik. Ey maşallah. Bakın takımımız şu. Takım bu. Yavrular da bunlar. Bakalım. Bak en büyük yavru sarı. Sapsarı bir yavru geliyor. En büyük yavru bu. Ondan sonraki yavru bu da sapsarı geliyor büyük ihtimalle. Kaç tane var bu arada onu söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yavru, iki yumurta ama bu iki yumurta bakayım yani çöp olmuşlar. Atalım çöpe. Çöpe attık. Çöp daha çıkmaz onlar zaten. Neyse, neyse fazla rahatsız etmeyelim paşam sizi. Tamam, tamam. Koyalım yerine.
Ne diyoruz? Farkımız uzman olmamız. Evet, geldik buraya. Bunlar da yavrularını yeme düşürdüğü... Lan, baba nerede? Baba, baba, baba piyasada yok. Evet, baba gitmiş. Neredeler, neredeler? Ya enem, enem, enem yavruları besliyor. Dur bakalım. Şöyle bir yavrulara bakalım. Ne durumda yavrularımız? Kaç tane yavru var? Bir, iki, üç yavru var. Üç yavru var ama diğer yumurtalar boş gibi geldi bana. Neyse dur bakalım, biraz daha bekleyelim. Yoksa yavru kaydırırız. Oğlum niye boş o yumurtalar? Allah Allah. Neyse olmadı yavru kaydıracağız bunları. Oğlum sen geçen az yedi yavru büyüttün. Dölledin yumurtaları. Şimdi niye üç tane yavru çıkarttın? Neyse sıkıntı yok. Evet. Eş, yeni eşlemelerimizden bir takım. Rainbow'la bir tane albino siyah göz bir dişi eşledik. Genç takım bekliyoruz. Ee, şu anda çok bir atraksiyonları yok. Görüyorsunuz Gagataşı da kendi yapımı arkadaşlar. Ama güzelce anlaşıyorlar. Bir sıkıntı yok anlaşmalarında. Geldik buraya. Oğlum. Ne yapıyorsun? Mama mı yiyor? Ya oğlum. Ya aslanım. Evet. Evet, dişimiz, kızım bir dişimiz bir pek alışkındır. Öyle çok yabaniliği yoktur. Ha biraz da huysuzdur. Evet, geldik buraya. Oğlum kafanız nerede, götünüz nerede siz, affedersiniz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada sekiz tane yavru vardı. Yalnız farklı renklerde kuşlar gelecek mi? Yine parçalı çok var. yedi tane yavru da burada var. Farklı renklerde kuşlar gelebilir. Ayrıca bu yuvada sekiz tane vardı. Ee, dün mü? Dün evvelsi gün mü olması lazım. Bir tane yavru ezildi arkadaşlar. Bayağı bir ezildi. Aldık onu. En küçük yavruydu. sekiz yavru fazla zaten. Geldik buraya. Bunlarda bir sıkıntı var bunun yavrularında. Bir göstereyim size. Yani hasta değiller. Ama tüyleri biraz farklı çıkıyor. Bakalım. Yavru sayısı da maşallah bunların çok iyi. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki de yavru, yedi, sekiz. Burada sekiz tane yavru var.
Mavi de var, yeşil de var, sarı da var, parçalı da var, var oğlu var. Farklı bir renk kolajından gideceğiz herhalde. Ee, renk renk. Yerine koyalım. sekiz tane yavruyu bakalım büyütebilecekler mi? Geçen az altı tane büyüttüler. Boğaz sekiz, iki tane daha fazla bakalım. Kısmet. Geldik bu takıma. Bu takımın dişisini biliyorsunuz. E, yavruyken birine sahiplendirdim. E, bir erkeği vardı. Erkeğin yanına aldı. Sonra erkeği ölünce bunu bakmak istemedi tek başına. Bana verdi. Ben bir kür programını aldım. Er şu erkeği teklemiştim. Yanına attım. Direkt çiftleştiler. Yani piyasa kuşu veriyorlar öyle çok. Aman aman renkli renkli kuş vermiyorlar ama bir tane bakın şöyle. Bu ne? Erkek. Bir tane D F büyük ihtimalle. Sapsarı. Bir tane şöyle mavi parçalı bir yavru verdiler. Ee, bu opal yeşil, opal yeşil, opal yeşil, spangle yeşil. Bunun ne olduğunu çözemedim. Bu yüzde doksan dokuz nokta dokuz şu sapsarı gibi gelecek. Benim tecrübem o yönde. Kaç tane var burada? iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de burada var. Maşallah deyin arkadaşlar. Dostlar maşallah deyin. Evet. Geldik buraya. Ee, bir dakika, bir dakika. Hah. İngiliz dişimizin erkeğini aldık biliyorsunuz. Ee, bir de farklı bir kan erkek. Çünkü parçalı yavrular veriyordu. Bu erkeği attık yanına. Atar atmaz performans aldık. Bakın İngiliz dişimiz yatıyor. beş tane yumurta yaptı. İlk yumurtası ilk yumurta yaptıktan sonra attım yanına. Bir yumurta boştur kesin. Ee, ama diğerlerini doldurur. Doldurabildiği kadar. Hayırlısı. Güzel de bakıcı bir erkek. Yavru alınmış bir erkek bu arada. Onu da belirteyim size. Evet, geldik buraya. Bu takımımıza. Aslanım benim. Evet, bir yavru ufaktan büyümüş. Bu ya yedi tane mi ne yavrusu vardı bunların, yanlış hatırlamıyorsam. altı mı? yedi mi ne, öyle bir şey. Evet, yavruları bunlar. İnşallah indirebilirsek aşağı. Evet, şöyle. dört tanesi yeme düştü. üç tane kaldı. Bakalım. Aslında bunlar da yeme, yani şu gerçi şu değil de şu yeme düştü gibi yani. Bir iki günü, bir günü daha var. Yarın alınır. Hatta yarın bir yavru toplama videosu çekelim arkadaşlar. Bundan sonraki video veya bunun, yani iki sonraki video yavru toplama videosu olur büyük ihtimalle. Atlama oğlum, atlama, atlama.
Çünkü yuvalarda bayağı yavru birikti bir, yani bayağı dedi. Üretimhanemizin kapasitesi belli de. Yani bir beş altı tane yavru birikti. Onları yarın toplarız. Evet. Geldik buraya. Bu dişimiz maalesef iki tane yavrusunu ezerek öldürdü. Maalesef ki maalesef. Kızım bir müsaade et bakayım. beş tane yavrusu kaldı. Ee, şöyle bir tane mavi, bir tane parçalı, bir parçalı daha düz mavi. Seni... Heh. Bir tane de şöyle ne olduğunu daha kestiremediğimiz bir yavrumuz var. Evet, yerlerine koyalım. Şu dişimiz iki tane yavrusunu öldürdü. Yavrularda hastalık yoktu. Ezerek öldürdü bu arada, onu da söyleyeyim. Şok yaptı yavruların üzerine. Büyük ihtimalle orada paket oldu yavrular. Evet. Geldik buraya. Şu takımımız var. Aferin oğlum. Aferin oğlum sana. Aferin ya. Bu ya. Bakacaksın oğlum. Kadınlarımıza bakacağız. Eşlerimize bakacağız. Merhamet göstereceğiz. Evet, geldik buraya. Az önce gösterdiğimiz takımımızın yavruları. Kaç tane var bakalım. bir, iki, şöyle ayağına bağlanmış üç, dört, beş, altı. Bir de en küçük numara var bak görüyorsunuz. yedi tane. yedi yavru da bunda var. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, pardon. yedi tane yavru var ama bu yavruların hepsini büyütecek diye bir kaydı yok. Bazen en küçük yavrular ezilebiliyor, ölebiliyor. Az önce bahsettiğimiz gibi. Ee, kaybedebiliyoruz. Beslenemediğinden dolayı, açlıktan dolayı e, ölebiliyor. Yani bu tarz durumlar olabiliyor. Çok şey yapmayın yani. Hani maşallah yedi sekiz tane yavrusu var demeyin. Benim için ideal bir yuvadan bir ağızda beş yavru almaktır. Fazlasında gözüm yok. Bu kafesimiz boş. Buraya bir erkek tekleyeceğiz. Mürsel'in geldiği, getirdiği kuşları tekleyeceğiz buraya. Erkeği ama kürde şu anda bir salmada bir alışması lazım. Burada biliyorsunuz beyaz bir takımımız var idi. Yeni eşlediğimiz bir takımımız. İlk yumurtasını yaptı arkadaşlar. Kızım sen de bir çık dışarı. Dişi bu arkadaşlar. Takım bu. Ee, netlerse inşallah. Heh. Takım bu. İlk yumurtasını attı dişi. İkinci yumurtayı da bugün atacak büyük ihtimalle. Gelelim buraya. Az önce mavi kuşumuzda dediğimiz gibi bunun da yanına eş attık. Çiftleşti. Ama dişisi çiftleştikten sonra ağır bir tüye girdi. E, sürekli yuvadaydı. Yumurtlayamadı kuş. E, tüyde olduğu için. E, yuvadan da çıkmadı. Erkek çok baskın çiftleşmek istediği için. Dişiyi ayırdık. Salmaya attık. Bir on beş yirmi gün dişiyi beklettikten sonra bu baba yiğidin yanına atacağız. Değil mi oğlum?
Gel buraya. Bunu da Yasemin Hanım'dan almıştım. Bir yavru kuş takas etmiştik. Alıştıramamış. Ee, güzel de bir bakıcı kuş. Elimizde tutuyoruz. Aşağı yukarı bir yaşını biraz aşkın, bir buçuk yaşlarında bir kuşumuz. Geldik buraya. Bunların biliyorsunuz beş tane yavrusu var. Oğlum aa bak, probiyotikli suyumuzu içiyor. Bu arada Sercan, bu videoyu izlersen Doğu Karadeniz bayiliğini alabilirim. Probiyotik Bird'ün ona göre. Arayacağım seni yakın zamanda. Gerçi bu videoyu izlemeden önce ben seni aramış olurum. Evet. Şöyle bir mavi gelecek büyük ihtimalle. Bir mavi daha. Opal mavi güzel değil mi mavi? Mor mavi arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Ve bir opal yeşil. Bir opal yeşil daha. Ve bir spangle yeşil. Ama desensiz. Şöyle. Bu anneye benziyor. Anneye benzeyen bir kuş. beş tane var. beş tane benim için ideal mi? Fevkaladenin fevkinde. Her zaman öyle hesap ederim. Aylık kaç tane kuş üretebilirim? beş, beşin üzerinde bir yuva, beş ortalamanın üzerinde olsun. Gerisi önemli değil. Evet. Burada da yeni bir takımımız vardı biliyorsunuz. Aslanım. Bu kuş yok, bunun değil. Bunun babası ölmüştü. Bu İbrahim abiden aldığım takımlardan bir tanesinin yavrusu. Damızlık olarak bıraktım bunu. Diğerlerini sattım. Bu dedim damızlık olarak dursun. En bıcır bıcır hareketli buydu. Genç bir erkek. E aşağı yukarı dört buçuk falan, dört aylık, dört buçuk aylık bir erkek. Neredesin oğlum? Gel buraya. Kaçma lan. Hah, gel buraya. Poz ver oğlum abilere. Bu da dişisini yumurtlattı. Bir tane kremiyo dişi attım buna. Kırmızı göz. Oo, beşi de yapmış. Aferin, aferin oğlum. Bakalım dolu olacak mı olmayacak mı? Oraya gelelim. Neyse. Aha. Oğlum senin ne işin var burada? Bu baba. Bu da oğlu. Oğlu mu kızı mı? Kızı pardon. Özür diliyorum. Bu da kızı. Oğlum senin daha yeme düşmene var daha ya. Allah Allah. Dur arkadaşlar şunu bir alayım. Yuvaya koyayım. Allah. Evet. Evet yavrumuz. Şöyle kırmızı gözlü maşallah, gözlere bak gözlere. Kan çanağı mübarek. Evet, şöyle bir koyalım da kardeşlerini bir alalım oradan. Evet anne de bu. Çık kızım, çık kızım. Ha, anne de bu biliyorsunuz zaten. Kuşlarımız da bunlar. Yedi kardeşler. Bunun Instagram'da videosunu atmıştım bunların zaten. Ee, şimdi en büyük yavru bu.
Parçalı, çok güzel de iri bir yavru. Büyük ihtimalle bu damızlık olarak bende kalır. Hakikaten iri bir yavru. Dişi misin, erkek misin? Erkek. Erkek, güzel. Bir tane albino attı. Çok garip. Harbiden çok garip. Bir tane mavi parçalı attı. Ulan bırak ayağını. Allah Allah. Şu ayak tutma olayı. Ha. Bir tane mavi parçalı attı şöyle güzel. İki tane lutino attı. Kırmızı göz. Ben normalde bakın bir bu bir de bu. Bu, bu hatta daha koyu. En küçük yavru. Ee, bir tane de şöyle parçalı opal attı. Hatta iki tane parçalı opal attı. Gerçi bu parçalı opal değil. Klasik parçalı. Güzel de geliyor. Farklı bir renk tonu var. Dur bakalım büyüsün. Normalde hepsi parçalı gelir zannediyordum. bir, iki, üç, dört yavru parçalı, üç yavru düz geldi. Kırmızı göz geldi. Demek ki ikisi de heterozigot inokan taşıyıcı. Evet. Geldik buraya. Biliyorsun gelinler damatlar videosunda eşlediğimiz takımımız. Erkek kremiyor. Dişisi ise şöyle beyaz bir kuşumuz. Kızım bir müsaade et bakayım. Amcalar bir görsün. Bakalım. Ufaktan renklenmeye başladı yavruları. Bakın şurada dur şöyle daha ışık, ışık görsün. Bakın bir kremiyor geliyor. Ee, belli. Bakayım sen nesin? Bir kremiyor daha geliyor. Maşallah. Bir şu farklı renk geliyor. Bir de bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, bu dişi yedi tane yumurta yaptı. Neyse fazla şey yapmayalım. Bunun yavruları bayağı ufak çünkü. Ee, bu dişi yedi tane yumurta yaptı. Üçü doluydu arkadaşlar. Ben e, üçü müydü? Dördü doluydu pardon. Ben iki tane daha bunlara şey kaydırdım. Yumurta kaydırdım. E, farklı çıkarsa normaldir. Evet, burada yeni takımımız var bir tane. Yine beyaz bir takım. Bu yeni takımlar arasında beyaz çok var. Aha öldü mü lan? Ha Allah belanı vermeye. Bu dişi yuvada. Hareketsiz durunca <laughs> dedim ulan kayıp ettik. Bu da yakında yumurtlatır dişiyi büyük ihtimalle. Zaten her yere halleniyor maşallah. Evet, kremiyor takım. Kremiyor. Bakın görüyorsunuz. Dişi kırmızı göz kremiyor, erkek siyah göz kremiyor. Gayet güzel, makul kuşlar. Bunlar da beş tane yumurta yaptı, iki tane de yumurta kaydırdım ben. Az yumurta yaptığı için. Ama e, hangilerinin kaydırma yumurtalar olduğunu az buçuk tahmin edebiliyorum. Mesela şu yavru kesin kaydırmadır. Ama ya pardon, inanılmaz güzel renkte bir yavru gelecek. Painted gelecek büyük ihtimalle. Bekleyip görelim. Ama diğer mesela bu kendi yavrusu. Kremiyor. Mesela bir tane albino.
Yani bayağı e, kremio ve albino anlamında e, zenginlik yaşıyoruz. Değerli bir takım, bilginiz olsun ve genç bir takım dostlar. Aşağı yukarı altı aylık, erkek beş altı, dişi de altı yedi aylık e, güzel bir takım. E, bu ben bundan bayağı ekmek yerim herhalde. Bayağı kremio verecek. Renkleri de güzel, renk tonları da güzel. Maşallah deyin. Maşallah deyin. Evet, geldik buraya. Bu yumurtalarını dizdi, yavrularını büyüttü zaten biliyorsunuz. Geçen ağızda çok performans alamamıştık. Kaç tane yapmış? dört, sekiz tane yumurta var. Bakın. sekiz tane yumurta var. Fazla şey yapmayalım. Jumbomuz yavrularını yeme düşürdü. Tekrardan yumurtlamaya başladı. Kaç tane yapmış? beş tane yumurtası var. Çiftleşmeler oluyor. Görüyorum. Boş yumurta olabilir mi? Jumbolarda olabilir. Sıkıntı yok. Evet, yeni eşlediğimiz takımlardan. Hatta bir arkadaş kimdi o ya? Biri demişti. Ben hatta bu takım için dedim ki bunun yanında bir tane mavi spandesi var, beyaz yüzlü. Genç bir takım. Bunların daha süresi var. Yavru alamayabilirim uzun bir süre. Dedi ki sen dedi kalbi temiz adamsın. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Yakın zamanda yumurta atar yavru alırsın dedi. Arkadaşlar kim dediyse Allah razı olsun. Ee, kalbim temiz mi değil mi bilmem ama bakın. İki tane yavrusunu çıkartmış bile. Ve yumurtalarının hepsi dolu. Yani ilk kuluçka ve genç kuşlar olmasına rağmen güzel bir performans verdiler bize, sağ olsunlar. Gelelim buraya. Bunda ee, bir tane daha mı çıkarttın lan sen? Ha, iki tane yavru, beş yumurtası var. İki tane yavrusu var. Fazla rahatsız etmeyelim. Evet, bu takımımız yine yumurta dizmeye başladı. Evet, çık bakayım. Kaç tane var? Beş tane yumurtası var. Takımımız şu. Bir çık bakayım kızım. Bir görsünler seni ya. Evet, takımımız şu arkadaşlar. Bu takım, bu dişisi ilk iki yumurtasını kırdı attı. Niye olduğunu bilmiyorum. Ee, sonra beş tane daha yaptı ama yatıyor şu anda. Teklediğimiz takımlar da burada. Bakın şöyle. Şöyle. Bu dişi zaten biliyorsunuz İngiliz'in eski dişisi. Şöyle. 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 Şöyle göstereyim. Ha bu arada bunlar genç jumboları da tekledim. Neredesin oğlum sen? Ha. Bunlar genç kuşlar arkadaşlar. Ee, bunların daha eşlenmesine var. Anca İngiliz'in dişisine bir dişi kızışırsa anca onun yanına bir dişi atarım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sisli, yağmurlu bir Rize sabahından bütün Türk yurduna selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.